Koronavirüs mücadelesinde yitirdiğimiz sağlıkçılarımız, koronavirüs kurbanı sağlıkçılarımız, doktorlarımız, sağlık memurlarımız ve bütün sağlık çalışanlarımız. Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesi ilk vakanın tespit edildiği on bir Mart'tan bu yana hız kesmeden devam ediyor. Kuşkusuz bu mücadelenin en ön safında, yani cephede ise sağlık çalışanları yer alıyor. Sağlık Bakanlığı tarafından paylaşılan verilere göre yirmi dört Haziran'a kadar koronavirüse yakalanan hasta sayısı yüz doksan bir bin altı yüz elli yedi, bu mücadelede beş bin yirmi beş yurttaş da vefat etti. Bugün itibariyle ise arkadaşlar beş bin beş yüze dayandı artık. Vefat edenler arasında en riskli grupta yer alan sağlık çalışanları da bulunuyor. Amacımız sağlık çalışanlarının anılarını yaşatmak ve dikkatli olmaları ve toplum nezdinde itibarlarını ve saygınlıklarını kendilerine iade etmek. Haber Üsküdar olarak koronavirüs mücadelesinde yitirdiğimiz sağlık çalışanlarının anılarını yaşatmak, bizim için hayatlarını riske attıkları için vefa duygularımızla teşekkür etmek istedik ve bu haberi hazırlamaya karar verdik. Evet, devam edelim arkadaşlar. En başta ilk yitirdiğimiz koronavirüs mücadelesinde ilk yitirdiğimiz hekim, doktor, Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu. İstanbul Tıp Fakültesi Dahiliye Profesörü altmış yedi yaşındaki Cemil Taşçıoğlu bir hastasından kaptığı koronavirüs sebebiyle on altı Mart'ta karantinaya alındı. İstanbul Tıp Fakültesi'nde on beş gün yoğun bakımda mücadele verdikten sonra bir Nisan iki bin yirmi tarihinde Hakk'ın rahmetine kavuştu. Bir açıklama yapan Tufan Tükek, İstanbul Tıp Dekanı, hocamız asistanından öğrencisine kadar herkesin sevdiği bir ulu çınar. Maalesef bir hastasından kapmış olduğu koronavirüs nedeniyle on beş günlük yoğun bakım mücadelesi sonlandı. Bu süreçte inanılmaz bir çaba gösterildi diye konuştu. Cemil Taşçıoğlu'nun adı otuz Mart'ta açılışı yapılan altı yüz yataklı Ok Meydanı Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ne verildi. Hastane Profesör Doktor Cemil Taşçıoğlu Şehir Hastanesi adını aldı. Evet. Türk Üroloji Camiası'nın duayen ismi Profesör Doktor Sedat Tellaloğlu seksen beş yaşında koronavirüse yenik düştü. Sedat Tellaloğlu'nun vefat haberini bin dokuz yüz seksen iki iki bin yılları arasında başkanlık yaptığı Türk Üroloji Derneği duyurdu. Tellaloğlu koronavirüs e, teşhisiyle İstanbul Tıp Fakültesi'nde tedavi görüyordu. on yedi Nisan iki bin yirmi tarihinde vefat etti.
Türk ve Avrupa Üroloji camiasında saygın bir yere sahip olan Profesör Doktor Sedat Tellaloğlu yirmi yedi Mart bin dokuz yüz otuz beşte Kıbrıs'ta doğdu. İlk orta ve lise eğitimini Kıbrıs'ta alan Tellaloğlu, Türkiye'de İstanbul Üniversitesi'nde tıp eğitimini tamamladı. İngiltere'de çalıştığı belli bir süreden sonra Türkiye'ye döndü. altmış altı yılında Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Üroloji bölümünde üroloji uzmanlığına başladı. seksen iki iki bin yılları arasında Türk Üroloji Derneği Başkanlığı'nı yaptı. Bir süre sonra İstanbul Üniversitesi Çapa Tıp Fakültesi Üroloji Ana Bilim Dalı Başkanlığı'nı da yürüten Profesör e, Tellaloğlu seksen üç yılında ilk böbrek naklini gerçekleştiren ekibe başkanlık yaptı ve Türkiye'de böbrek nakli ameliyatlarında önemli roller oynadı. Milliyet Gazetesi'nde Cihat Aslan imzasıyla yayımlanan haberde görüşlerine yer verilen mesai arkadaşları ve öğrencileri Profesör Doktor Sedat Tellaloğlu'nun tıp alanına katkılarını anlattılar. Evet, Profesör e, Tellaloğlu iki bin on altı yılında Türk Üroloji Derneği Onursal Başkanı olarak memleketi Kıbrıs'ta Meclis Başkanı Sibel Siber, e, Cumhurbaşkanı Mustafa Akıncı, Başbakan Hüseyin Özgür Gün ve Sağlık Bakanı Faiz Sucuoğlu'nu da ziyaret etmişti. Bir başka doktorumuz da jinekolog, operatör doktor Ali İhsan Bulut altı Nisan'da hayatını kaybetti. Kartal Tıp e, Merkezi'nde kendi özel kliniğinde çalışan, uzman olarak çalışan operatör doktor Ali İhsan Bulut. yetmiş beş yılında bin dokuz yüz yetmiş beşte İstanbul Cerrahpaşa Tıp'tan mezun. Uzmanlığını Zeynep Kamil Hastanesi'nde yapmıştı. Akademik kariyerini Sağlık Bakanlığı'nın hastanelerinde uzman olarak geçirdi. Uzun yıllar özel hastanelerde ve kendi kliniğinde kadın hastalıkları ve doğum doktoru olarak çalıştı. Rahatsızlanmasının ardından hastaneye başvurdu. Yapılan tetkik ve tahlillerden sonra Covid on dokuz tanısı konulan Doktor Bulut, tedavi gördüğü hastanede Covid on dokuz virüsü sonucu dokuz Nisan'da hayata gözlerini kapadı. Evet. Doktor Sinan Kakı vefatını Sağlık Bakanımız Profesör Doktor Fahrettin Koca duyurdu. Twitter hesabından yapmış olduğu paylaşımla Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde radyoloji uzmanı olarak görev yapan Doktor Sinan Kakı'nın koronavirüs nedeniyle vefat ettiğini duyurdu. Ee, paylaşım şu şekildeydi. Doktor Sinan Kakı bin dokuz yüz altmış Bitlis doğumlu. Cerrahpaşa Tıp Fakültesini bitirdi. Radyoloji uzmanı, Haseki Hastanesi'nde görev yapıyordu. Yaşasaydı pek çok dostunu ve yakınını bayramda yine ilk arayan kişi olacaktı. Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybetti. Mücadelesi için minnettarız. Evet, altmış doğumlu Kakı ilkokul, ortaokul ve liseyi Bitlis'te tamamladı. Ardından Cerrahpaşa Tıp Fakültesini kazanarak İstanbul'a geldi. Radyoloji uzmanı olarak mezun oldu. altı Nisan iki bin yirmide vefat ettiğinde İstanbul Haseki Hastanesi'nde görev yapıyordu.
İstanbul Tabip Odası dokuz Nisan iki bin yirmi tarihinde yayımladığı bir mesajla vefatı duyurdu. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi seksen beş mezunlarından radyoloji uzmanı Doktor Sinan Kakın'ın vefatını büyük bir üzüntüyle öğrenmiş bulunuyoruz. Değerli meslektaşımızın başta ailesi olmak üzere yakınlarının derin acısını paylaşıyor. Hekim camiasına başsağlığı diliyoruz. Sağlık memuru Hayri Dobur İstanbul'da yaşamını yitirdi. altmış yılında Osmaniye'de dünyaya gelen Hayri Dobur uzun yıllar Osmaniye'de Kurtuluş Sağlık Ocağı'nda sağlık memuru olarak çalıştı ve emekli oldu. Emekli olduktan sonra İstanbul'a gelen Hayri Dobur, emekli olan hemşire eşi ile yaşamını sürdürüyordu. İstanbul'a gelen Hayri Dobur bir şantiyede iş güvenliği uzmanı pozisyonunda çalışmaya başladı. Zamanın çoğunu şantiyede geçiren Dobur, nefes daralması şikayetiyle gittiği Şişli Etfal Hastanesi'nde koronavirüse yakalandığını öğrendi. Tedavi için hastaneye yatırılan Hayri Dobur yirmi altı Mayıs'ta yaşamını yitirdi. Hayri Dobur'un kardeşi İbrahim Dobur Haber Üsküdar'a şunları söyledi. Kardeşim altmış yaşında hayata gözlerini yumdu. Geride ailesinden emekli hemşire eşi, iki kızı ve bir erkek evladını bıraktı. Hepsi tahsilli okumuş insanlar oldular. Çocuklarını okutmak için canla başla çalıştı. Emekli olduktan sonra da İstanbul'da şantiyede iş güvenliği uzmanı olarak çalışmaya başladı. Şantiyede çalışırken belirli önlemler alındığını söylüyordu. Kardeşimde belirli hastalıklar vardı. Yakın bir zamanda anjiyo olmuştu, ameliyat geçirmişti. Kardeşim hayatta çok şeyle mücadele etti. yirmi altı Mayıs tarihinde gece üç otuz olduğunda kendisinin acısıyla kala kaldık. Virüsün şantiyede bulaştığı doktorlar tarafından tahmin ediliyordu. Bana göre de şantiyede bulaştı. Virüs bulaştıktan dört gün sonra yirmi altı Mayıs tarihinde kardeşimi kaybettik. İnanamıyorum şu an bile. İlk gün hastaneden sen ağır hasta değilsin dediler. Şantiyede bir odada yanında başka bir adamla kalarak uzaktan evine gitmeden tedavisi sürdürüldü. İkinci, üçüncü günde nefes almada sorunlar yaşamaya başladığını söylüyordu. Kardeşim ambulansla gelip ilaç tedavisi yapılıyormuş ama hangi ilaç, tedavi nasıl oldu? Hep bir soru işareti vardı kafamızda. Dördüncü günde durumu ağırlaşınca hastaneye kaldırıldı. Hastanede sol tarafındaki ciğeri tamamen bitmiş, iflas etmiş dedi doktorlar. Madem bu virüs bu kadar tehlikeli, neden hastaneye yatırmadılar? Gerekli önlem alınmadı, al yuvarları ele geçirmiş dediler. altmış yaşındaki bir insana hastanede bakmadılar. Gerekli hukuki işlemleri ailesi olarak takip edeceğiz. Şimdi kardeşim İstinye mezarlığında yatıyor. Kardeşimin üstüne toprak bile atamadık. Toprağına sarılıp ağlayamadık. yirmi yirmi beş metre uzaktan bakıldı. Kardeşimi hiç tanımayan insanlar, zabıtalar kardeşimi hızlıca gömdüler. Yaşananlara inanamıyorum dedi Hayri Dobur'un kardeşi İbrahim Dobur. Evet.
Profesör Doktor Feriha Öz iki Nisan'da hayatını kaybetti. Dünyaca ünlü patolog Doktor Feriha Öz seksen yedi yaşındaydı. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Dekanı Mustafa Sait Gönen Twitter'dan duyurdu. Binlerce, bizlerin ve binlerce meslektaşımızın yetişmesine çok büyük katkıları olan on binlerce kritik hastanın tanısını koyan sevgili hocamız Doktor, Profesör Doktor Feriha Özü, Öz'ü kaybetmenin üzüntüsünü yaşıyoruz. Hocamızın mekanı cennet olsun. altmış sekiz yılında doçent, yetmiş altıda profesör olmuştu. iki bin yılında emekli olan Feriha Öz e, hocanın adı Sancaktepe'deki Acil Durum Hastanesi'ne adı verildi. Evet, görüntüleri görüyorsunuz. Hemşire Tuğba Kuşdemir yirmi sekiz Nisan'da yaşamını yitirdi. Balıkesir Atatürk Şehir Hastanesi'nde görev yapıyordu. Daha otuz beş yaşındaydı. Bir ay boyunca tedavi gördü. Üç günde yoğun bakım ünitesine alındı. Halbuki kanser hastası daha önce o e, hastalığını yenmiş, görevine geri dönmüştü. Evet. Balıkesir İl Sağlık Müdürü Doktor Fevzi Yavuz Yılmaz törende Kuşdemir'in yakınlarına başsağlığı diledi. seksen beş doğumlu iki çocuk annesi, Manisa ve Bandırma Devlet Sağlığı Merkezlerinde Bandırma Devlet Hastanesi'nde görev yapmıştı. iki bin on beş yılında yakalandığı kanseri yenmişti. Allah rahmet eylesin diyoruz. Sağlık çalışanı Hasan Ecevit on Nisan'da yaşamını yitirdi. İstanbul Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi yoğun bakım ünitesinde kırk dört yaşında hayatını yitirdi. Ecevit'in altmış iki yaşındaki babası Mehmet Ecevit de yedi Nisan'da koronavirüsten hayatını kaybetmişti. Kastamonu gazetesinde şöyle bir haber vardı zaten. Ee, İnebolulu baba oğul virüs kurbanı. Koronavirüs nedeniyle yedi Nisan'da İstanbul'da vefat eden İnebolu Çaydüzü köyünden altmış iki yaşındaki Mehmet Ecevit'in ardından yoğun bakımda yaşam mücadelesi veren oğlu Hasan Ecevit de koronavirüsten hayatını kaybetti. kırk dört yaşında koronavirüsten vefat eden Hasan Ecevit'in kronik bir rahatsızlığı bulunmadığı öğrenildi. Evli ve iki çocuk babası Hasan Ecevit, Haseki Eğitim Araştırma Hastanesi'nde sağlık memuru olarak görev yapıyordu. Hemşerilerimizi, hemşerilerimizin vefatı ailelerini ve sevenlerini yasa boğdu ifadeleri yer alıyordu. Eczacı İsmail Durmuş on bir Nisan'da koronavirüsten hayatını kaybetti. Canan Eczanesi sahibiydi İstanbul Sancaktepe'de. Ee, güvenli hale, steril hale getirmeye çalıştı. otuz sekiz yaşında evli ve yedi aylık daha bir çocuk babasıydı. Evet, e, Sancaktepe'de eczanesini zor şartlarda açtığı e, gazeteci İsmail Saymaz, koronavirüse yenik düşen otuz dokuz yaşındaki eczacı İsmail Durmuş yaklaşık yirmi gün önce yardım istemiş ve adeta olacakları yazmış diyerek İsmail Durmuş'un paylaşımlarına yer verdi. Ancak bir sonraki paylaşımda Sancaktepe Belediyesi'nin eczaneyi iki kere ilaçladığını aktardı. Arkadaşı film yönetmeni Kazım Kızıl da vefatının ardından Twitter'dan yaptığı paylaşımlarda kendisinin üniversitede çok sevildiğini ifade etti. Size biraz Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden sevgili meslektaşım eczacı İsmail Durmuş'tan fakültedeki lakabıyla İSOT'tan bahsetmek istiyorum. Elbette bu vefat edenin ardından yapılan bir güzelleme değil. Çünkü İsmail yaşarken de çok güzel bir insan ifadelerini kullandı. Sağlık çalışanı Durgut Er yirmi üç Nisan'da koronavirüsten hayatını kaybetti. İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda çalışan Durgut Er koronavirüs nedeniyle vefat etti. Üniversiteye doksan altıda özel koruma ve güvenlik bölümünden giren Durgut Er çeşitli birimlerde çalıştıktan sonra Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda çalışmaya başladı. İşini her zaman özenle yapan güler yüzlü bir kişi olarak tanınıyordu. Görevinin başındayken kaptığı yeni tip koronavirüs sebebiyle hastanede verdiği hayat mücadelesini kaybeden Er'in vefatının ardından e, Cerrahpaşa Rektörlüğü bir açıklama, e, açıklama yayımladı. Açıklamada Covid on dokuz nedeniyle hayatını kaybeden rektörlüğümüz Bilgi İşlem Daire Başkanlığı'nda görevli personelimiz Durgut Er'e Allah'tan rahmet, yakınlarına başsağlığı dileriz dendi. Ankara Tabip Odası da Twitter hesabından yapılan açıklamada Durgut Er'in koronavirüs nedeniyle yaşamını yitirdiğini belirterek tüm sağlık neferlerini saygı ve minnetle anıyoruz denildi. Evet, e, bu serimizin ikincisi de devam edecek arkadaşlar. E, bütün ölmüş koronavirüs hastalarımıza, hususen bu yolda çok mücadele veren sağlıkçılarımıza bir kere daha Allah'tan rahmet diliyor. Mekanlarının cennet olmasını Allah'tan niyaz ediyoruz.